Ben Gökçe Hanım'a sözü vereceğim. Biz tabii alternatif diyoruz çoğu yerde. Ee, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın e, yaptığı çalışmanın çıktısını okuduğumda aslında alternatif demiyor buna. Tamamlayıcı diyor. Tamamlayıcı teknolojiler diyor ki bu çok hoşuma gitti. Yani bir alternatif değil aslında, tamamlayıcı. Ee, mutlaka buna da değineceksinizdir. Ee, oradan bir girizgah yapalım lütfen. Bu alternatif deyince gıda teknolojilerin içerisindeki alternatif proteinler nedir? Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı niye bu konuya girdi? Bu çalışma nasıl oluştu? Çıktıları nedir diye size sözü vereyim. Buyurunuz.
Çok teşekkür ederim. Ee, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı bin dokuz yüz doksan bir yılında e, kamu ve özel sektör işbirliğiyle kurulan, e, özel sektördeki firmaların Ar Ge ve teknoloji faaliyetlerini destekleyen, aynı zamanda e, uluslararası rekabetçiliği sağlamayı hedefleyen bir vakıf olarak çalışıyoruz. E, son iki yıldır da iklim teknolojileri alanında değerli gördüğümüz ve Türkiye'ye değer katacağını düşündüğümüz teknolojileri araştırıyoruz. Bu kapsamda araştırdığımız bir teknoloji de alternatif protein teknolojileri. Alternatif protein teknolojilerini araştırmamızın sebebi bu teknolojiler çok daha sürdürülebilir, çevre dostu ve çok daha az atık çıkaran teknolojiler olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla geleceğin gıda sistemlerinde önem arz ettiği düşünülüyor. Ee, alternatif protein teknolojileri aslında alternatif proteinleri, yani hayvansal gıdalara alternatif veya daha doğrusu Emrah Bey'in de dediği gibi tamamlayıcı e, olarak değerlendirilen proteinlerin eldesini, e, eldesinde kullandığımız teknolojiler veya prosesler olarak e, söyleyebiliriz. Peki alternatif proteinler nelerdir? E, bitki temelli proteinler, fermentasyon temelli proteinler, kültür etleri veya deniz anası, mikroalg, makroalg gibi böcek proteini gibi diğer kaynaklardan elde edilen proteinler olarak literatürde e, tanımlanıyor. Bu teknolojileri temel olarak e, üç temel grupta değerlendiriyoruz. E, bitki temelli, hücre temelli ve fermentasyon temelli teknolojiler olarak e, değerlendirebiliyoruz. Bitki temelli teknolojiler adından da anlaşılacağı gibi e, burada direkt olarak bitkilerden elde edilen proteinleri e, anlatıyor. E, temel olarak prosesinde nihai ürünün e, amacına yönelik olarak bitkisel bir ham madde elde ediliyor, e, seçiliyor. Onun sonrasında da e, farklı ekstraksiyon yöntemleri kullanılarak e, bitkiden e, nişasta, lif, yağ gibi bileşenlere ayrıldıktan sonra protein izolatları veya protein konsantreleri elde ediliyor. E, bu izole, e, izolatlar ve e, konsantreler de e, pazarda yer bulabiliyor. Fakat sonrasında daha tekstüre bir ürün elde etmek isteniyorsa bir nihai ürün işleme sürecine girebiliyor ve sonunda da bir bitki temelli Protein e, ürünleri elde ediliyor. Biz neler e, söyleyebiliriz örnek olarak peki bitki temelli proteinleri? E, bitki temelli et, süt, süt ürünleri, e, yumurta veya e, marketlerde gördüğümüz protein barlar, e, bitki temelli protein ürünleri. E, nelerden elde edebiliriz? E, buğday, mısır, arpa, yulaf, e, mercimek, e, bakla, acı bakla, e, soya fasulyesi e, bunlara örnek olarak, e, ham madde olarak örnek olarak verilebilir. Onun dışında fermantasyon temelli teknolojiler var. Aslında fermantasyon temelli teknolojilere çok da uzak değiliz. Çünkü eski çağlardan beri fermantasyon normalde gıdaların muhafazası için, alkollü içeceklerin üretiminde veya gıda, gıdaların tatlarını değiştirmek için kullanılan bir yöntem. Fakat alternatif protein teknolojilerinde fermantasyonu, besin değeri optimizasyonu, sindirilebilirliği arttırmak, tat, doku gibi organoleptik özelliklerin geliştirilmesi amacıyla kullanabiliyoruz. Üç tip fermantasyon var bu teknolojilerde kullanılan. Geleneksel fermantasyon, mikroorganizmaların uygun bir karbon kaynağı sağlanılarak istenilen tat ve dokuya dönüştürülmesini sağlayan bir proses. Burada ana kültürde, yani starter kültürdeki mikroorganizmalar nihai üründen ayrılmıyor ve değerli bir ham madde başka bir değerli nihai ürüne dönüştürülüyor. Yani sütün proteine, sütün yoğurda mayalanması gibi düşünebiliriz. Yoğurttaki yararlı bakterileri tüketiyoruz. Bunun dışında bira, şarap, ekmek gibi ürünlerde de yine geleneksel fermantasyon kullanılıyor. Onun dışında biyokütle fermantasyonu var. Burada mikroorganizmaların hızlı büyüme özelliklerinden yararlanılarak e, yüksek protein e, içeren biyokütleler elde ediliyor. Bunlar aynı zamanda tek hücre proteinleri de denebiliyor. E, burada da e, biyokütlenin kendisi nihai üründe, yani final e, üründe e, bir bileşen olarak kullanılıyor. Yani bir saflaştırma prosesine, saflaştırma adımına çoğunlukla ihtiyaç duyulmuyor. Burada bakteriler, mayalar, algler, filamentli mantarlar kullanılabiliyor tek hücre proteinlerinde. Örnek olarak mikoprotein verilebilir. Et analoğu kullanımında, et analoğu üretiminde kullanılan bir filamentli mantar veya yine mikroalglerden elde edilen spirulina veya chlorella bunlara örnek olarak verilebilir. Bunlar da supplement olarak dünyada kullanılan ürünler. Onun dışında hedefli fermantasyon teknolojisi var. Hedefli fermantasyon teknolojisinin diğer teknolojilerden ayıran şey burada kullanılan mikroorganizmalar nihai ürünün amacına yönelik olarak e, genetik olarak değiştiriliyorlar. Yani E, üretmek istediğimiz protein, enzim, tatlandırıcı gibi e, ürünleri üretilmesini sağlayan D N A dizilimi mikroorganizmalara yerleştirildikten sonra mikroorganizmaların o ürünü bizim için üretmesini sağlıyoruz. E, dolayısıyla burada mikroorganizmalar e, hücre fabrikaları gibi çalışıyorlar. Burada genellikle saflaştırma adımına ihtiyaç duyuluyor çünkü final olarak elde ettiğimiz ürün genellikle e, pazar değeri yüksek e, ürünler oluyor. Neler olabilir? Proteinler, yağlar, pigmentler, e, tatlandırıcılar veya şeker hastalarının kullandığı insülin yine hedefli fermentasyonla üretilebilen ürünlerin arasında. Onun dışında kültür eti üretimi var. In vitro et üretimi, laboratuvarda et üretimi veya steril et üretimi olarak da e, biliyoruz. E, diğer teknolojilerden çok daha yeni bir teknoloji e, ve hayvan iskelet kas dokusundan e, elde edilen e, biyopsiyle alınan hücreler bitkisel veya hayvansal e, büyüme ortamlarında, laboratuvarda, kontrollü ortamlarda biyoreaktörler kullanılarak e, öncesinde çoğaltılıyor. Sonrasında differentiation denilen başkalaştırma e, adımına, e, prosesine diyelim, e, tabi tutularak e, laboratuvarda önce e, kas doku hücreleri, sonrasında da e, kas dokusu eldesi sağlanıyor. E, Bunlar e, kültür eti üretimi diğer teknolojilere göre çok daha maliyetli olarak değerlendirilen e, bir teknoloji. Çünkü e, çok fazla kullanılan ham maddenin e, maliyeti yüksek ve ölçeklenebilirliği bu e, sebeplerden dolayı biraz daha e, pazarda zamana ihtiyaç duyuyor gibi görünüyor. Farklı yine yöntemler kullanılabilir. Hücre kültürü, doku kültürü, üç boyutlu baskı tekniği gibi. Her yönteminde birbirine göre avantajı dezavantajı var tabii ki. Mesela scaffolding denilen hücre kültürü yönteminde çok yapılı bir ürün elde edemezken biftek gibi, doku kültürü tekniğinde e, biftek gibi daha yapılı e, ürünler elde edilebiliyor. Onun dışında biraz önce diğer protein kaynaklarını saymıştım. Hızlı bir şekilde zamanımızı aşmadan onları da.
Ha, bir dakikada burayı toparlayalım. İkinci bölümde devam edeceğiz.
Evet, tabii ki. Bunlar şu anda Türkiye'de pazar olan ürünler değil. E, fakat e, genellikle Asya toplumlarında e, kendine ait pazarları olan, e, Türkiye'de de e, protein anlamında e, zor bir e, dönemece girdiğimizde alternatif olarak kullanabileceğimiz teknolojiler burada tabii ki e, çok daha farklı şeyler. Yani e, sağlık açısından e, nasıl değerlendirilir, uzun vadede metabolizmayı nasıl etkiler veya e, tüketici kabulü nasıl olur gibi e, etmenlerin de değerlendirilmesi gerekiyor. Onun dışında bütün teknolojiler özelinde sürdürülebilir olarak değerlendirilmelerinin sebebi e, bu teknolojiler birbirlerini besleyen teknoloji, teknolojiler. Yani bir teknolojideki bir ürün başka bir teknolojisinin girdisi olabiliyor. Mesela hedefli fermentasyonla üretilen E, pigmentler veya herhangi bir bileşen, yağ, protein gibi bir bileşen e, bitki temelli et üretiminde e, besin değerini e, arttırmak için kullanılabilen, e, kullanılabiliyor veya e, bitkisel et üretimindeki bir yan ürün fermentasyonda e, mikroorganizmaları beslemek için ham madde olarak kullanılabiliyor. E, bu özelliklerde bu teknolojileri daha sürdürülebilir, daha çevre dostu ve daha az atık çıkaran e, teknoloji olarak değerlendirmemizi sağlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın bu konuda deep dive yaparak sektörün seksen bire yakın okudum. Biri de benim, Can var burada danıştığı, belki Anıl'da vardır, Can Aydemir de mutlaka Döhler'den de arkadaşları vardır. Ee, danışarak e, sektörü de anlamaya çalıştığı, e, Singapur'da ve Uzak Asya'da yapılan işlere de bakarak vücuda getirdiği, sanırım herhalde web sitenizde de bu e, şey insanlara ulaşabilir. Çok önemli bir rapor.
Tabii ki.
Bu konuda kendini geliştirmek isteyen, referans dokümanlara ulaşmak isteyen varsa onu da istiyorsanız anons edelim. Oraya bir bakmalarında fayda var.
Aynen. Yayınlar kısmımızda Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın web sitesinde yayınlar kısmımızda özet raporlarımıza ulaşabilirsiniz. Onun dışında kapsamlı rapor için e, bizlere ulaşabilirsiniz. E, hem dünyada, tabii, e, hem dünyada hem Türkiye'de protein ve et tüketimine hem de besin e, değer zincirinin çevresel etkilerine bakmak yararlı olacaktır.
Üç, üç buçuk dört dakikada toparlayalım. Üç buçuk dört dakikada.
E, bu anlamda yine Anıl Bey de değindi. Birleşmiş Milletler raporuna göre iki bin elli yılında dünya nüfusunun dokuz nokta yedi milyar, yani yaklaşık on milyar olacağı öngörülüyor. Artan nüfus demek, e, artan e, kaynak ihtiyacı, artan gıda ihtiyacı demek. Ee, bizim e, bu e, gıda ihtiyacını nasıl karşılayacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Herkese besleyici gıdayı nasıl e, erişilebilir hale getireceğimizi düşünmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin yirmi yıllarında yapılan bir araştırmaya göre dünyada hem hayvansal hem bitkisel e, protein tüketimi yıllar içinde kararlı bir şekilde artış gösteriyor. Yani protein e, çok temel bir makrobesin olduğu için yıllar içinde düşüş gösterme gibi bir e, seçeneğimiz de bulunmuyor. Çünkü beslenmemizin e, temel bir e, öğesi proteinler. Ee, onun dışında e, görüyorsunuzdur yılın yarısında genelde şöyle bir şey oluyor. Bugün bu senelik kaynaklarımızı tükettik gibi haberler görüyoruz. Bu şu demek oluyor, e, biz tükettiğimiz kadar dünya kaynaklarını yerine koyamıyor. Yani biz aslında dünyanın ürettiğinden çok daha fazla kaynak tüketiyoruz. Türkiye'ye bakacak olursak, e, Türkiye maalesef kırmızı et tüketiminde dünya sıralamasında yüz yetmiş bir, balık ve deniz ürünleri tüketiminde de yüz kırk sekizinci sırada yer alan bir ülke. Yani biz temel olarak e, biraz önce de değinildiği gibi baklagillerden, tahıllardan, yani bitkisel kaynaklardan protein ihtiyacımızı karşılayan e, bir ülkeyiz. Sonrasında tabii kümes hayvanları, kırmızı et ve maalesef en sonda da e, deniz ürünleri geliyor. Üç tarafımız denizlerle çevrili olmasına rağmen. O E C D datalarına baktığımızda da E, Türkiye'yi diğer ülkelerle ve Avrupa Birliği ülkeleriyle rahatlıkla kıyaslayabiliyoruz et tüketimi açısından. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Birleşik Krallık ve Avrupa Birliği ile kıyasladığımızda Türkiye'nin et tüketimi maalesef hepsinin gerisinde kalıyor. Ortalamasına baktığımızda O E C D datalarının otuz sekiz ülke arasından yapılıyor ve bir tanesi maalesef Türkiye. Türkiye ortalamanın da altında kalıyor. Ee, bunları değerlendirirsek aslında protein açısından ne kadar, e, yani protein stratejisinin bizi Türkiye için şu anda ne kadar önemli olduğunu e, görebiliriz. Bunun dışında gıdada, yemde, gübrede e, ithal bileşen katkısı şu anda bile çok yüksek ve artan nüfusla beraber bu katkının çok daha yüksek olacağı öngörülüyor. Bu da tabii ki e, uzun bir e, vadede e, gıda e, güvenliği sorununu doğuracaktır. E, Ve sonrasında da biliyorsunuz ki net sıfır e, hedefimiz doğrultusunda Paris Antlaşması'nı iki bin elli yılına kadar karbon sıfıra ulaşmaya çalışıyoruz. E, bu amaçla da tabii ki çok daha sürdürülebilir e, gıda sistemlerine, çok daha çevre dostu teknolojilere ihtiyacımız olacaktır. Onun dışında başta çocuklar olmak üzere e, bazı bölgelerde Türkiye'de protein deficiency denilen protein yetersizlikleri raporlanıyor. E, çocukların protein ihtiyacının e, çok daha yetişkinlere göre fazla olduğunu düşünürsek ve sağlıklı nesiller yetiştirmemiz için çocuklarımızı çok daha e, besleyici ve yeterli şekilde beslememiz gerektiğini de düşünürsek aslında Türkiye'nin bir protein sorunu öncelikle tanımlaması çok yeterli, gerekli olacaktır. Onun sonrasında da tabii ki bu alanda bir stratejinin belirlenmesi ve yol haritasının geliştirilmesi gerekli. Bunun tabii ki mevzuat ve yönetmeliklerle de desteklenmesi önemli olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki de proteine erişim konusu et üzerinden Türkiye'de hep bir meseledir.
Rica ederim.
Aslında program öncesi de konuşuyorduk. Alternatif protein diyoruz ama bizim için esas protein hep bitkisel oldu. Biz seksenlerde mercimek nasıl etin yerine geçer diye programlar izleyerek <laughs> büyüdük. Bizde hiç alternatif şey olmadı. Bitkisel olmadı. Bizde hep et alternatif oldu. E, dolayısıyla bu alternatif ismi de hangi ülkeye göre alternatif belli değil. Bizim ana akım diyeyim hep normal bitkisel tahıl grubu, bakliyat grubuydu.
Aynen.
Tabii bu meseleyi de Türkiye'nin düşünmesi lazım.